Hoş bulduk. Kapı açık.
Onu dökme. Dökülmez o, dökülmez o. Dökülmez o, dökülmez. Sen şundan ye hadi al. Limonu sık. Al bakalım. Limonu sık üstüne ha. Tamam, tamam yeter. Şimdi ye pideleri bakalım. Hadi ye. Tamam gideceğiz Osman. Pideni ye tamam. Bak. Arkadaşımız usta. Hadi otur, otur, otur pideyi. Otur, otur pideyi ye. Otur.
Çalışıyor.
Ye de gidelim hadi motora gideceğiz. Tamam.
Yeni bir komedi.
Tamam gideceğiz otur. Tamam motora gideceğiz. Ye. Hadi bakalım.
Vallahi insanlar çeşit çeşit.
Ye Osman ye. Oo götür.
Ev baktıklarını söylemiş. Hani şu çeşmeden aşağı inerken sokağın başında bir bina var ya.
Götür Osman götür.
Hah, işte ne zamandır babam oradan bir daire kiralamaya çalışıyor.
Ne? Kamyon gidiyor. Kamyon değil mi? Tamam kamyona gideceğiz. Tamam. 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 Tıraş olmaya gideceğiz. Yemeğini bir ye. Yemeğe motorla gideceğiz. Tamam motorla. Tamam ye yemeğini. Yemeğini ye hadi.
Neyse yani babam kim olduğunu söylemem dedi. Ama
Peçete al Osman oradan. Peçete.
varmış meğer.
Peçete peçete. Ha, peçeteleri al. Elini sil o peçetelere. Tamam mı? Hadi bakalım Osman.
Çok sıcak oldu. Bahçeye çıkalım mı? Çıkalım mı?
Çıkar onu.
İşin içinde başka ne iş varmış?
O dökülmez, o dökülmez, o dökülmez. Onlar suyu. Heh. Heh. Tamam, tamam. Nereye istiyorsun? Nereye gidelim? Berbere mi? Tamam gidelim. Yemeğini ye bitir. Tamam bitir ama bitir yemeğini ye. Götür Osman götür.
Harbi delikanlıyım.
Şu anda biz Osman'la pidecideyiz. Osman pideleri götürüyor Osman. Götür Osman götür.
Sinek diye yalan dedim. Destanı yerde koymak olmaz diye.
Ayakkabıların güzel mi bakayım? Otur bir. Otur. Ayakkabılarına bakalım. Göster. Aa bak göster bir ayakkabılarını. Aa tamam. Tamam içine sok onun şeyini. Aa, tamam.
Peki kimim ben şimdi? Harbiden bir delikanlı mı? Harbiden bir kahraman.
Buldum peşin parayı gülersin değil mi? Otur. Otur da ye. Hadi yiyelim hadi gel. Otur otur otur. Tamam gideceğiz. Oraya gideceğiz tamam. Tamam. Aa. Oo, tıraş olmaya gideceğiz. Otur. Otur. Otur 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 otur. Götür pideleri. Hadi bitir bunları bitir. Bitir Osman bitir. Afiyet olsun Osman. Ha elini de sil. Şeyden domateslerini de yesene domatesleri. Domates. Şeyi peçete yerine koy bakayım. Peçete yerine koy. Yerine koy peçeteyi. Oraya koy. Ha. Oraya koy güzelce otur. Domateslerini de ye.
Başlığı ve çift yönlü yıkanabilir mikrofiber temizlik bezleriyle Üzerinde satılan Fakir Steam Mop şimdi Türkiye'de. Fakir Hausgeräte.
Hazırım güne, mutluyum yine. Colorfix renk sabitleme sistemiyle daha canlı.
Osman hep kendin yiyorsun, bir de ben yiyeyim ya. Ayıp oluyor ha. Tamam ben de yiyorum ha. Bana peçete ver. Osman bana peçete ver, peçete. Tamam. Peçete ver bana. Tamam gideceğiz hadi. Çıkar peçete, peçete çıkar, peçete.
Arka Sokaklar ve daha birçok diziyi HD seyredemedikten sonra neye yarar?
Bana ver. Hı.
Gerçek HD kalitesiyle seyretmezseniz neye yarar HD televizyon?
Otur.
Şimdi herkes D-Smart HD kalitesini görsün diye D-Smart HD sadece 13.99 liradan başlayan fiyatlar.
Hı. Hı. Söyle. Ne? Oraya mı? Tamam.
Türkiye'nin HD platformu.
Seninle şimdi gideceğiz. Kızları alıp motorlara bindirip gideceğiz değil mi Osman? Otur otur, tamam tamam. Pide yiyelim. Tamam gitmeyeceğiz gitmeyeceğiz. Vazgeçtik. Yemeğimizi yiyelim. Tamam oraya gideceğiz ya. Hadi ye. Şu anda Osman pide yiyor. Ben tek elimle hem kamerayı çekiyorum hem de Osman'ı idare ediyorum. Bitir bitir ondan sonra. Bitir, bitir. Hayır, yemeğini bitir ondan sonra. Acele etme, acele etme.
Bebeğinizin en iyi arkadaşı.
Otur, otur. Tamam. Otur. Merhaba de, merhaba de. Şöyle selam ver. Selam, yeni gelen arkadaşlara Osman selam verdi. Otur. Otur. Tamam gideceğiz. Yemeğimi bitir de ondan sonra. Önce yemeğini bitir Osman. Tamam motor süreceğiz. Götür götür. Hem tek elle kamera çekip hem de Osman'ı idare etmek biraz zor. Osman şu anda pideleri götürüyor. Götür Osman götür. Afiyet olsun Osman. Hah, çatalı kullan. Aferin Osman. Çatalı da kullanıyorsun. Oo, çok güzel Osman.
Sokağa çıkınca göreceksiniz, her yere sevgi sözcükleri astım. Beğendiklerinizin cepten resmini çekin, sevdiklerinize yollayın.
Peçeteye sil elini Osman.
Ödemesi bizden olsun.
Peçeteye sil, peçeteye. Tamam, yiyelim önce yemeğimizi. Söz, tamam. Peçeteye sil elini. Tamam, gideceğiz oraya, gideceğiz. Motoru uçuracağız. Uçur, uçur Osman, uçur. Onlar da yemek yiyorlar Osman. Tamam. Bir de ayran versen Osman'a. Bir zahmet bir pipetle beraber. Tamam, tamam Osman, dur, dur. Al.
Osman şu parayı al, ayran ver bana de. Otur. Dur dur dur, otur otur otur, geliyor geliyor bak. Otur, parayı ver. Uzat parayı. Parayı ver, parayı ver. Ha, ayranını al. Ha, otur şimdi. Otur ama otur. Otur. Vallahi Osman ayranı görünce nasıl gülüyor gördün mü? Tamam iç ayranı hadi iç.
Şimdi Hasan Beyciğim, ben size işin aslını anlatayım. Bahri'nin bir defa bu işte hiçbir kabahati yok.
Bir de benim yardımcım olsa, ben Osman'la pide yerken çekimleri de yapıverse ne güzel olur değil mi? Tamam gideceğiz Osman. Ayranı iç ayranı. Tamam tamam. Banyo yapmaya gideceğiz. Otur. Tamam otur. Tamam.
İkimizi beraber çekelim.
Hadi şöyle tut. Ama şey yapar. Tepki gösterir. Şöyle al yavaş, hiç oynatma yalnız. Hadi. Otur, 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 otur Osman. Hadi yiyelim beraber. Al, al çatalı. Çatalı al. Ve elini pideyi ye, pideyi ye. Pideyi elinle ye hadi. Ayranını iç. İç ayranını. Ye pideni, iç ayranını. Onu şöyle elinle yiyeceksin pideyi. Bak şöyle Osman. Şöyle şöyle bak. Şöyle bak. Al pideyi al. Al, al. Tamam al. Götür. Ha. Şimdi ayrandan da iç. İçine sok ayranı, içine sok. Şu pipeti içine sok.
Ay ne oldu şimdi ben anlamadım.
Osman pide yiyor, ben domates yiyorum. İyi vallahi bu iş. Hı.
Tabağa gelmedi. Tamam.
Domatesten de ye, domatesten. Çıkarma onu, içine sok. Bak. Osman'la biz pidecide pide yiyoruz. Şu anda bizim kameramanımız pideci oldu. Hı. Orada şey mi? Tır mı var orada? Tır. Motor var orada. Tamam. Tamam ye bakalım. Ye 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 ye.
Filiz. Filiz.
Evet.
Ya Hasan Bey. Hasan Bey.
Yaklaş yaklaş. Peçeteyle sil elini, peçeteyle al. Sil elini. Ya düşürdün onu peçeteyi yere be. Ha. Şu çatalla şunu da ye. Domatesle de ye Osman. Domates domates tamam. Gideceğiz, tıraş olmayalım hadi. Domatesden de al. Götür.
Bitir şu pideyi bitir, pideyi. Bitir pideyi.
Ne yapıyorsun?
Tamam gideceğiz, bitir canım. Şunu bitir.
Ya ev için çok
Tamam gideceğiz, senin dediğin yere gideceğiz Osman. Motor süreceğiz. Uçuracağız motoru. Bitir, bitir, pideyi bitir.
Ben şimdi kendi evime gidiyorum.
Ne diyorsun ya Filiz, ne diyorsun? Filiz'im gitmez. Beni yarı yolda bırakmaz dedim.
Ben de Bahri bana yalan söylemez dedim.
Pideyi, pideyi.
Ben güvendim Bahri.
Çıkarıp durma, onu dışına taşıyor.
O ona söz verdi. Bak ne oldu bak. Ha?
Pideyi, pideyi, pideyi al. Al şu pideyi. Pideyi tut, tut, tut. Otur. Al şunu, şunu da ben yiyeyim. Ya Osman bir tane de ben yiyeyim Osman be.
Ya ben sensiz yaşayamam artık.
Ha. Hep sen mi yiyeceksin? Hı.
Bahri ben de çok pişmanım. Biliyor musun? Keşke...
Hmm.
Filiz. Seni çok seviyorum.
Öyle içilmez, öyle içilmez.
Hı?
Pipetmiş, pipet.
Filiz.
Bir de dışarıdan sen pizzanı çekiver şöyle, çık dışarıya da. Şeyini de çek, şeyi çek.
Bu tarafın mı?
Aha. Çık, kendi şeyini çek, kendi şeyini.
Ha tamam.
Otur, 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 otur.
Tamamdır abi.
Dur kapatma. İsminizi söyler misiniz? Efendim? Teşekkür ediyoruz. Siz de çekelim. Elinize sağlık ustalar. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.